23 yaşındaki Selim Yalçınkaya'nın katili kim? Garajdaki cinayet. 23 yaşında bir çocuk babası olan Selim Yalçınkaya, Ankara Mamak'taki evinin garajında 11 Ağustos 2022 tarihinde başına sert bir cisimle vurularak öldürülmüş halde bulundu. Acılı aile Selim Yalçınkaya'nın katilini bulmak için Müge Anlı ile Tatlı Sert programına geldiler. Ekinleri çuvallamak için girdiği garajda, ertesi güne kadar Selim Yalçınkaya'dan haber alamayan anne, 2 yaşındaki torununu da kucağına alarak aramaya başlar. Sabah saat 8:00 civarlarında aramaya başlayan anne, garajın ışığının yandığını fark edip garaja girdiğinde, yerde yatan Selim Yalçınkaya'yı görür. Selim Yalçınkaya'yı kanlar içinde, kucağındaki 2 yaşındaki torunu ile bulan anne, ağlamaktan sinir krizleri geçiriyor. Derhal katilin ya da katillerin bulunması için Müge Anlı ile Tatlı Sert programına gelen acılı aile, görgü şahitlerinden Müge Anlı aracılığı ile yardım istiyor. Selim Yalçınkaya'nın katili kim? Ekinleri çuvallamak için girdiği kendi evlerinin garajında, arkasından gelen kişi ya da kişiler tarafından kalleşçe başına vurularak öldürüldüğü açıklandı. Aile oğullarının başını eski eşinin yaktığını iddia ediyor. Eski eşinin oğullarını evliliği boyunca çok aldattığını iddia eden aile, babalarının da bu yüzden cezaevine girmesine neden olduğunu belirtiyorlar. Babalarının cezaevine girme sebebini ise şu şekilde açıklıyorlar. Gelinleriyle görüştüğü iddia edilen kişiyle babalarının arasında çıkan tartışmada gerilim büyüyerek, görüşmenin silahlı bir kavgaya dönüştü ve babalarının tartıştığı kişiyi bacaklarından silahla vurduğu için cezaevine girdiğini belirtiyorlar. Eşinden anlaşamayarak boşanan Selim Yalçınkaya'nın kim ya da kimler tarafından öldürüldüğü araştırılıyor. Selim Yalçınkaya neden öldürüldü diye sebebini arayan Müge Anlı, birçok neden bularak olayı çözmeye çalışıyor. Oldukça karışık bir durum olan garajdaki cinayet için birçok neden olabileceği düşünülüyor. Selim Yalçınkaya ekinleri çuvallarken, o akşam yanına gelen kişilerin arkasından kalleşçe gelerek başına 3 darbeyle öldürdüğü anlaşılıyor. Selim Yalçınkaya, cinayetten 7 ay önce boşanmış. Selim Yalçınkaya'nın cinayetten 7 ay önce evliliğini noktalayıp boşandığı açıklandı. Evliliği boyunca ihanete uğradığı iddia edilen Selim Yalçınkaya'nın boşanmasının sebebinin ihanet olduğunu iddia ediyorlar. Kardeşinin bu yüzden öldürülebileceğini iddia eden acılı aile, gözyaşları içinde eski gelinlerini işaret ediyorlar. Selim Yalçınkaya'nın kimseyle kavga dahi etmediği için düşmanının da olamayacağını bildiren acılı aile, eski eşinden başka bir neden olacağını düşünmüyoruz diyerek Müge Anlı'dan yardım istiyorlar. Selim Yalçınkaya'nın ablası konuştu. Kardeşinin neden öldürüldüğünü bilmeyen ve şüphelendikleri kişilerin kim olduklarını Müge Anlı muhabirine anlatan abla, gözyaşları içinde suçlunun ya da suçluların bulunmasını istiyor. Selim Yalçınkaya'nın ablası, Müge Anlı muhabirine şunları anlattı.
Ne geldiyse eski karısından geldi. Eski eşinden şüpheleniyoruz. Bu kızın daha önce de başkaları ile mesajlaştıkları, her şeyi ortaya çıktı. Elimizde kanıt olarak belgeledik de. O gece garaja siyah bir araba gelmiş, kardeşime gel alkol içelim demiş. Kardeşim gitmemiş, garaja girmiş. Ekinlerini doldurmak için girdiği garajda, arkasından demir ile vurarak öldürülmüş. Kardeşimin fotoğraflarını yatağımın başucuna koydum. Her gün kalktığımda ona söz veriyorum. Kardeşim, senin kanın yerde kalmayacak diyorum. Müge Anlı'dan yardım istiyorum. Bir ocağı söndürdüler. Suçluların bulunmasına yardım edin diyerek gözyaşları içinde yardım istedi.